Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım şimdi? Aldığım borcu zamanında vermeliyim fakat bir tane bile gemi yok. Yolculuksa tehlikeli. Bu koca şey de ne? Bir fikir geldi aklıma. Harika, <laughs> işte böyle. Şimdi sadece bir mektup yazmak kaldı. Burada bulunan 1000 altın dinar güneyde şehrin kıyılarında yaşayan İsrailoğullarından Eryal'indir. Borcunu ödeyen Yuram. Şimdi sıra bu tahtayı kapatmakta. Evet. Harika. Allah'ım ben sözümde durup borcumu ödedim. Sen ona ulaştır ya Rabbi. Tahtayı fırtınanın ortasında denize attı. Tahta yüksek dağlar arasında suya karıştı. İçinde 1000 dinar ve bir mektupla borçludan borcu verene doğru bir yolculuktaydı.
Ne diyorsun? 1000 dinarı denize mi attın?
Denize atmadım sevgili eşim. Tahtanın içine koyup güzelce kapadım.
Ne fark eder ki? Ne sanıyorsun? Tahta gidip borç aldığın adamın kapısını mı çalacak?
Borcumu zamanında ödemek için başka yolum yoktu.
Bu yaptığın şeyle için rahat etti mi şimdi?
Vallahi bilmiyorum Kebreş'i. Allah'a tevekkül ederek mi yaptım yoksa akılsız bir anıma mı denk geldi de attım? Bilmiyorum.
Ne düşündüğümü söyleyeyim mi?
Tabii.
Kazandığın para geri dönmeyecek ve seni tekrar kazanman gerekecek. Kazandığın parayı da adamın eline saymalısın, onun sana verdiği gibi.
Doğru. Ama ben her halükarda ona borcumu ödemekte geç kalacaktım ve bana bunca iyiliği dokunan adamın hakkına girecektim. Allah beni affetsin.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Ne soğuk bir hava böyle.
O rüzgar kuzey tarafından esiyor sana.
Malımı doğru sözlü sandığım bir adama kendi irademle verdim.
Tabii, tabii.
Belki de borcunu ödemesi için bir engeli vardır. Başına bir şey gelmiştir.
Belki de.
Deniz kıyısına gideceğim. Belki bir gemiyle gelmiş olur ya da biriyle haber göndermiştir.
Yanına odun almayı unutma. Gece uzun ve soğuk olur.
Tamam, öyle yapayım inşallah.
Buradan aldığımız yünlerin malı iyi. Bugünün işini bitirdim şükür.
Ben de bana verdiğin kadın elbiselerin hepsini sattım.
Ne kadar kazandın peki?
500 dinardan fazla.
Önümüzde daha uzun işler var.
Daha fazla kıyafet isteyen bir sürü kadın var. Nakış ve renklerini seviyorlar.
Önemli olan denizde kaybettiğimiz 1000 dinarı tamamlamak.
Evet. Tamamlarsak borç derdinden kurtulacağız.
Eryal Efendi, nasılsın?
İyiyim, elhamdülillah.
Gerçekten Yuram'ın geri döneceğine hala inanıyor musun?
Evet, onun şerefli ve güvenilir biri olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Seni gidi zavallıcık. Şeref ve güven en son Musa ve kardeşi Harun zamanında kaldı. Artık yok.
Doğru değil bu. Güzel ahlak her zaman ve asırda vardır. İyi düşünmelisin arkadaş. Bu da sana nasihatim olsun. Dürüst bir adama benziyordu. Zaten bu fırtınalı havada denizden gelen bir gemi bile yok.
Elhamdülillah. 1000 dinardan fazla kazandık.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى.
Haydi şu gemiye binelim.
Hoş geldin Yuram Efendi. Buyurun binin.
Sen ha Eylaşa Efendi, tekrardan güneye mi dönüyorsun?
Evet, ağır mallarınız nerede?
Hepsini sattık. Bu sefer sana 2 yolcu parası vereceğiz sadece.
Dönmeyi neden çok istediğini biliyorum.
Nedenmiş?
Artık borcunu ödeyip rahatlamak istiyorsun.
Evet, borcumu ödemeden bu hayata vefa etmek istemiyorum. Umarım bu sefer de geç kalacağımız bir sebep olmaz. Affet beni Eryal Efendi.
Seni niçin affedeyim?
Yemin ederim çok gemi aradım ama bu geldiğim gemi hariç hiç yoktu. Kaldım oralarda.
Bana neden anlatıyorsun ki bunları?
Nasıl?
Allah bana getirdi onu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Ha, ne dediğini anlamıyorum.
Sana her şeyi anlatacağım. Deniz kıyısına gitmiştim. Seni ya da haber göndereceğin herhangi birini bekliyordum.
Ben sana demedim mi fırtınalı havada bu kadar bekleme diye? Hasta olacaksın buralarda böyle.
Dürüst bir adama benziyordu. Bu fırtınalı havada gelecek bir gemi bulamamıştır. Ama bu da ne? İşte aradığım tahta. Ateş yakmak için ihtiyacım olan şey ayağıma geldi. Bunu yakarak ısınabilirim.
Harika bir ağaç. Hadi kesip ateş yakalım.
Bekle biraz Ufira. Bu da ne böyle? Aman Allah'ım!
1, 2, 3, 4.
Bekle, bekle de dinarların yanındaki mektubu okuyayım. Geç kalmış bir borç, Yuram. Ah!
Mektupta ne yazıyor? Neden ağlıyorsun Eryal? Ne okudun?
Bu benim 1000 dinarım. Borç verdiğim adam denize bırakmış. Al, al da kendin oku. Allah borcunu ödedi.
Aman ya Rabbi, bu para sana denizden ulaştı ha. Bunu da al, bu para da senindir.
Onu asla almam. O senin hakkındır. Bana param ulaştı. Allah'a şükür.
Sen ne cömertsin Rabbim.
Biz Allah'a güvendik ve ona güzelce tevekkül ettik. O da bize cömertliğiyle muamelede bulundu.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.